Problemler sayfa yüz yirmi altıdayız. on altı ve on yedi yaşlarındaki iki arkadaş yaz tatilinde çalışacak, çalışarak kazandıkları üç yüz doksan altı T L'yi yaşlarıyla doğru orantılı olarak şey, olacak şekilde paylaşıyorlar diyor. Buna göre her bir arkadaş kaç T L alır? Bunlar nasıl paylaşacaklarmış? Doğru orantılı. Mesela on altı yaşındaki çocuk X lira alsa, on yedi yaşındaki çocuk da Y lira alsa, o zaman bunlar doğru orantılı olduğu için birisi X ile X yani X lira aldı, on altı ile orantılı. Diğeri de ne olacak? on yedi ile orantılı. Bu şekilde bir oran kurulabilir. Biz şimdi oran kurduğumuz zaman da, yani doğru orantıyı kurduğumuz zaman da bizim bir orantı sabitimiz vardı. K diye. Şimdi buradan ilişki kuracağız. Mesela Y'yi bulmak istesem Y ne oluyor? on yedinin K katı oluyor değil mi? Çarpma usulünden yapıyorduk biz burada. Y on yedinin katı. Yani buna gerek yok aslında da. Yani K'ye gerek şey olarak yani K diye göstermemize gerek yok. Yani X sayısı on altının katlarından birisi. Çünkü tam bölünmesi lazım. Y sayısı da on yedinin katlarından birisi. on yedinin katlarından birisi olacak şekilde yorum yapılması lazım. Tabii kaç kat olduğunu bilmediğimiz için K diye biz burada katı gösteriyoruz. Niye ikisinde de K var? Çünkü ikisi de birbiriyle ilişkili doğru orantılı oldukları için burada ikisi de kat ilişkisi aynı sayıda olacak. Yani aynı katta olacak. Mesela on altının iki katıysa on yedinin de iki katı diye söyleyebiliriz. Ama biz şu anda bilmediğimiz için K diye gösterdik. Bunlar işte şu maviyle boyadıklarım aldıkları paralar. O zaman ben aldıkları paraları toplarsam neyi bulurum? Toplam paylaşılan parayı. E bunu denklem gibi çözelim. on yedi K, on altı K daha otuz üç K eşittir üç yüz doksan altı. Her iki tarafı da otuz üçe böldüğümüz zaman otuz üçler gitti. K yalnız kaldı. otuz dokuzu üç yüz doksan altıyı da e, otuz üçe böldüğümüz zaman on iki yapıyor. Buradaki K sabitimiz on ikiymiş. Şimdi buradan K'yi bulduk ya. Her bir X ve Y parasında K'yi yerine yazacağız. Mesela on yedi çarpı K diyor. Yani on yedi ile on ikiyi çarpacağız. K katı. O zaman bunu ne ile çarparsam diğerini de aynı şekilde çarpmam lazım ki çünkü orantı sabiti aynı olmak zorunda. on iki ile çarpacağız on altıyı da. Ee, bunları çarptığımız zaman iki yüz dört şurası yapıyor. iki yüz dörtten de on iki geri gelirsek yüz doksan iki yapıyor. Arkadaşların aldıkları paraları bulduk. iki numara.
Pardon. Şunu biraz yukarı alalım. Koşu yarışına katılacak olan Sinan her gün azimle on iki kilometre koşarak antrenman yapmaktadır. Buna göre Sinan üç hafta sonraki yarışa kadar kaç kilometre koşar? Her gün on iki kilometre mi koşuyor? O zaman şunu diyeceğiz biz. Bir günde on iki kilometre koşarsa neyi soruyor bize? üç hafta sonrakini soruyor. üç haftayı tabii güne çevireceğiz şimdi. Burada hafta cinsi ama bizim elimizdeki bilgi gün cinsinden. O zaman üç hafta kaç gündür? Bir hafta yedi gün olduğuna göre üç hafta üç kere yedi yirmi bir gün. O zaman ilişkiyi bulduk. Bir günde on iki kilometre koşarsa yirmi bir günde x kilometre koşar. Şimdi bu doğru mu ters mi ona karar vereceğiz. Gün sayısı artarsa gittiği yolda ne yapacak? Koştuğu yolda artacak. O zaman bu bir doğru orantı. O zaman çaprazların çarpımı birbirine eşit. X kere bir, bir x, yirmi bir ile de on ikiyi çarptığımız zaman iki yüz elli iki yapıyor. Çarpma işleminin sonucu. O zaman yirmi bir günde yani üç haftada iki yüz elli iki kilometre koşar diyebiliriz. üç numara. Meltem yirmi dakikada elli sayfa kitap okuyor. Aynı hızla on iki dakikada kaç sayfa kitap okur? İlişki belli. yirmi dakikada elli sayfa kitap okursa on iki dakikada x sayfa okur. Şimdi şunu konuşalım. Süre azalırsa süre azalırsa okuduğu sayfa sayısı ne yapar? Azalır. O zaman bu bir doğru orantıdır. İkisi aynı anda azaldığı için. Doğru orantı olduğu için çaprazların çarpımı birbirine eşittir. yirmi kere x, yirmi x, elli ile de on ikiyi çarpacağız diğer tarafta. yirmi x eşittir. elli ile de on ikiyi çarparsanız altı yüz yapıyor. Her iki tarafı da yirmiye böldüğün zaman şuradaki yirmiler yirmi gidiyor. altı yüzü de yirmiye böldüğünüz zaman otuz yapıyor. Yani otuz sayfa okur deriz. dört. Tabanı bir kenar uzunluğu sekiz santimetre olan kare şeklindeki bir havuz planı yandaki gibidir. Şimdi pla-, ölçek neydi bizim için? E, harita uzunluğu, hani haritadaki uzunluk bölü gerçek uzunluktu. Oran böyle kuruluyordu. Şimdi buradaki uzunluk ne? bir bölü üç yüz mü?
bir bölü üç yüz, yani haritada bir santim, gerçekte üç yüz santim, öyle düşünebilirsiniz. Burada çevresini sorduğu için havuz tabanının çevresini, ilk önce bunun haritadaki çevresini bulalım. Ee, havuzun planı, plan olduğu için bu plandaki çizim sekiz kere dört otuz iki yapıyor bunun çevresi. O zaman bu harita uzunluğu olduğu için, yani plan uzunluğu olduğu için otuz ikiyi yukarı yazacağız. Yani şunu soruyor. Haritada bir, gerçekte üç yüz ise haritada otuz iki, gerçekte kaçtır? Yine burada çaprazların çarpımı birbirine eşittir. bir kere x, bir x. otuz iki ile de üç yüzü çarptığımız zaman dokuz bin altı yüz santimetre yapıyor. Çünkü harita uzunluğu bakın santimetreydi. Sonra bunu metreye çevireceğiz. bir metre yüz santimdi. O zaman santimetreyi metreye çevirmek için yüze bölmemiz lazım. Kısa yoldan yüze bölmek demek iki sıfırı silmek demek. O zaman gerçekte doksan altı metredir diyebiliriz. dört soru burada kalsın. Diğer videoda üç soruyu daha çözeceğim.